Kıymetli komşularım, kıymetli hemşehrilerim, Başakşehir Belediyesi Başkanı aynı zamanda bir hemşehriniz. Malatyalı, İstanbul'da doğmuş olmasına rağmen Malatyalı olması ve bunu her şeyle yaşamış olması ve bunu her yerde gurur vesilesiyle anlatmış olmasını bugün bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Aynı şekilde Başakşehir'imiz Malatya nüfusu birinci sırada olan da bir ilçemiz. O yüzden size o hemşehrilerinizin selamlarını getirdim diyorum. Tabii bugün Malatya'dayız, bir açılıştayız. İnşallah bu güzel mekanlar siz değerli hemşehrilerimizin kullanımına açılacak ve burada güzel bir şekilde yaşayacaksınız. Yenilerini de inşallah tamamlayacağız.
Bugün açılışını yapmakta olduğumuz bu geçici yaşam alanı mevcut şartlar dahilinde umarım hepimize bir nebze olsun kaybettiğimiz yuvaların sıcaklığını verir. Müsaade ederseniz kısaca anlatmak istiyorum bu projeyi nasıl başlattık. İlk günden itibaren öncelikle Sayın Bakanımıza teşekkür etmek istiyorum. Malatya'ya atandığı ilk gün, depremin olduğu ilk gün Malatya'ya geldiğinden itibaren bu projenin hamisi oldu kendisi. Ankara'da ne zaman başımız sıkıştıysa hep Sayın Bakanımıza gittik. Her noktada önümüzü açtı. Ardından Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu arsaların tahsisini kendisiyle yaptı. Planlamayı hep beraber yaptık. Sayın Valimize tekrar özellikle kalben teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi ilk günden itibaren Sayın Valim de sağ olsun Malatya içerisinde her sıkıştığımızda, her attığımız adımda Malatya Valimiz hep yanımızdaydı. Bize desteklerini hiçbir zaman bizler eksik etmedi. Bu projeyi aslında el birliğiyle, imece usulüyle yaptık. Burada bizim adımız yazıyor ama binlerce insanın bu projelerde emeği var. Başta Başakşehir Belediye Başkanımız olmak üzere ardından yine Birleşim Mühendislik. Biz projeyi planlar planlamaz hep beraber Sayın Başakşehir Belediye Başkanımızdan altyapıda bize destek vermesini istedik. O Seve seve yaparım dedi sağ olsun. İlk başta altı yapıyla başladık. Biz konteynerleri temin ettik. Toplamda baktığınızda 1510 tane konteyneri Malatya'ya bugün itibariyle temin ettik. Ya getirdik, monte ettik ya da yolda 6 Mayıs'a kadar bütün konteynerlerimizi getirmiş, yerine takmış olacağız.
Arama kurtarma ekiplerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız sahadaydı. Mehmetçik yine milletine kol kanat germek için buradaydı. İzmir'den Ankara'ya, Edirne'den Artvin'e insanlarımız kardeşlerinin yarasına merhem olmak için adeta yarıştı. Gönüllülerimiz canla başla çalıştı. Dünya devletimizin afet yönetim imkan ve kabiliyetine, milletimizin yüce gönüllülüğüne hayran kaldı. Sözün özü değerli kardeşlerim, devlet ve millet olarak birbirimize tutunduk, birbirimize dayandık ve ayakta kaldık. Elbette bu süreçte birçok özel kurum ve iş insanı da kendilerini var eden bu millete karşı vefa borcunu ödemek için harekete geçti. Onlardan biri de Malatya'nın yetiştirdiği iş insanımız Sayın Erman Ilıcak olmuştur. Hem Malatya'da hem diğer şehirlerimizde konteyner kentler kurarak afetzedelerimizin hizmetine sunmuştur, sunmaya devam etmektedir. Ben Sayın Erman Ilıcak'ın şahsında milletiyle ve toprağıyla her şeyden önce bağı kuran, en büyük kârı insanın huzurunu sağlamak, güvenle layık olmak bilen bütün iş insanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Değerli hemşerilerim, sevgili Malatyalı kardeşlerim, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız depremin yaşandığı an itibarıyla çok hızlı bir şekilde görev dağılımı yaparak sahaya inmemizi sağladı. Bakan arkadaşlarımla birlikte ilk günden itibaren buradaydık. Çünkü sizlere karşı bir sorumluluğumuz var. Bu kadar kısa sürede yapılan bunca işin, gerçekleştirilen bunca çalışmanın arkasında bu milletin hakkını ödeme azmimiz, irademiz var. Vefat eden kardeşlerimize son görevimizi yapma, geride bıraktıklarına sahip çıkma bilincimiz var. Yaklaşık 3 aylık sürede gerçekleştirilen yoğun çalışmalar da bu bilincin neticesidir. Hamdolsun ilk günden başlayarak çadır ve konteyner kentlerde, yurtlarımızda ve otellerimizde vatandaşlarımızı ağırladık ve bu alanda büyük bir mağduriyet yaşanmasının önüne geçtik. Bugün geldiğimiz noktada ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın muazzam gayretleriyle kalıcı konut inşaatlarına başladık. Belli bölgelerde köy evlerimizin yapımını tamamladık. Sahiplerine teslim ediyoruz. Cumhuriyet tarihinin en büyük konut seferberliğinin temelleri bir bir atılırken konteyner kentlerimizde kurmaya devam edeceğiz.
Bütün gayretlerimiz tek bir vatandaşımızın dahi mağdur olmaması içindir. Gerek Sayın Cumhurbaşkanımız, gerek bakan arkadaşlarım sürekli 11 ilimize gidip geliyoruz. Bütün süreçlerin takipçisiyiz. Sizlerle birlikte bugünlerin de ötesinden hep beraber üstesinden geleceğiz ve inşallah bir yıl sonra şehirlerimizi yeniden inşa etmiş olarak kalıcı konutlarımızı hak sahiplerine teslim ederken de yine hep beraber burada olacağız. Bir daha böyle acıları yaşamamak adına kentsel dönüşüm projelerinde yine milletimizle el ele hayata geçiriyoruz. Kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye'yi daha güvenli bir geleceğe hep beraber taşıyacağız. Konuşmamı burada noktalarken Sayın Erman Ilıcak'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Emeği geçen başta Başakşehir Belediyesi, Malatya Büyükşehir Belediye'miz, AFAD, valiliklerimiz, ilçe belediyelerimiz, emeği geçen bütün kurumlarımıza teker teker şükranlarımı sunuyorum. Konteyner kentimiz inşallah vatandaşlarımızın yaşam kalitesini arttıracaktır. Bu vesileyle afetlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Tedavileri süren kardeşlerimize bir an evvel sağlıklarına kavuşmalarını temenni ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bakalım, değerli bakanım, toplu fotoğraf çekimi için sizi bir süre daha sahnede
6 Şubat tarihi kalplerimize bir ömür yükü olup yerleşti. Fani dünyanın çok ağır bir sınavı olarak bizleri derinden sarstı. Bunu yaşamadan anlamak ve yaşamayana anlatmak mümkün değil. Ancak bu milletin sabırla, sebatla, dirayetle bir olup kenetlenmekle ne ağır yüklerin altından kalktığını, nasıl zor sınavların üstesinden geldiğini tarih defalarca ve defalarca yazmıştır. Bu sizlerin en güzel hasletidir sevgili kardeşlerim. Sizlerin özüdür, mayasıdır ki dünyada böyle ikinci bir millet daha yoktur. Bu milletin bir bireyi olmak ve sizlere hizmet etme fırsatı bulmak yaşadığım müddetçe benim için bir gurur ve şükür vesilesi olmuştur. Dünya tarihinde görülmemiş bir afeti hep beraber yaşadık. Aynı anda 11 şehit afet bölgesine dönüştü. Bu kadar büyük bir alanda bu büyüklükteki bir afete müdahale etmenin zorluğu çok açıktır. Ancak millet can derdindeyken devlet bahanelerle ilgilenmez, ilgilenemez. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 21 yıldır bu devlet anlayışıyla milletine hizmetkar olmuşuzdur. Yine öyle yaptık. Devlet olarak bütün imkan ve kurumlarımızla afet bölgesine geldik. Cumhurbaşkanımızın ivedilikle aldığı kararlarla her ilimizde ikinci bir valimiz çalışmaya başladı.
Bakanlar olarak biz sahadaydık. AFAD, Kızılay ve bütün yardım kuruluşları, arama kurtarma ekiplerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız sahadaydı. Mehmetçik yine milletine kol kanat germek için buradaydı. İzmir'den Ankara'ya, Edirne'den Artvin'e insanlarımız kardeşlerinin yarasına merhem olmak için adeta yarıştı. Gönüllülerimiz canla başla çalıştı. Dünya devletimizin afet yönetim imkan ve kabiliyetine, milletimizin yüce gönüllülüğüne hayran kaldı. Sözün özü değerli kardeşlerim, devlet ve millet olarak birbirimize tutunduk, birbirimize dayandık ve ayakta kaldık. Elbette bu süreçte birçok özel kurum ve iş insanı da kendilerini var eden bu millete karşı vefa borcunu ödemek için harekete geçti. Onlardan biri de Malatya'nın yetiştirdiği iş insanımız Sayın Erman Ilıcak olmuştur. Hem Malatya'da hem diğer şehirlerimizde konteyner kentler kurarak afetzedelerimizin hizmetine sunmuştur, sunmaya devam etmektedir. Ben Sayın Erman Ilıcak'ın şahsında milletiyle ve toprağıyla her şeyden önce bağı kuran, en büyük kârı insanın huzurunu sağlamak, güvenle layık olmak bilen bütün iş insanlarımıza şükranlarımı sunuyorum.